Dershane arkadaşlarımla önce Beşiktaş'a sonra Kadıköy'e gideceğiz. Bugünü vloglamak istedim çünkü dershane arkadaşlarımla bayağı eğleniyoruz ve bilmiyorum vloga çok yansıyacak mı bu ama eğlenceli bir video olur diye düşünüyorum. Şu an çorba içiyorum. Çünkü kahvaltı hazırlamaya çok üşendim. Zaten orada da yiyeceğiz. Acıkırsam da bir fırından poğaça falan alırım diye düşündüm. Bir de aslında acelem var, o yüzden de çorba içiyorum. Önce tercihler için dershaneye gideceğim. Orada bir hocamla görüşeceğim. Ondan sonra arkadaşlarımla gideceğiz. Şu anda aklımda bir üniversite var. <laughs> Burada oturup burada oturup sonucumu izlediğim videoyu hatırlıyorum. Orada bayağı üzgündüm. Ama şu an öyle değilim. Şu an iyiyim gayet. Mezuna kalma fikri de bana o kadar kötü gelmiyor ama muhtemelen kalmayacağım. Çünkü seneye ne olacak? Yani aynısı olabilir. Bu belli olmaz. Babalar gibi çorba içiyorum. Bugünkü istikametimiz nereye?
İlk önce Beşiktaş'a gidiyoruz.
Beşiktaş'ta size bir liseyi gezdireceğim ama ona ayrı video yapabilirim.
Aynen.
Ve içeri girebilirsem.
Yani küfür edebilirim o lisede belki.
<laughs>
<laughs> Şimdiden uyarıyorum. <laughs> Sonracığıma vapurla.
Sonra Leyla'nın polarını alacağız bulursak sivetini.
Aynen inşallah inşallah inşallah.
Bir de diplomasını alacak para verip.
İnşallah. Para veriyorum.
Niye yani? Niye para veriyor bu arada? Birazcık ama Beşiktaş Çarşı'da telefon kılıfı bakacağım.
Aynen.
Hala alamadım çünkü.
Sinan Paşa Paşacı.
Burada da iki tane güzel arkadaşımız var. Piknik yapacağız yani. Çok güzel olacak Kadıköy Moda sahilinde. Umarım. Kameranın kalitesini bayağı beğendim bu arada. Telefonla çekiyorum. Normalde kamerayla çekerdim.
Dum dum dum.
Bak Leyla ne yapacağım şimdi.
Oha. O büyük ihtimalle.
Oy çok güzel görünüyor ağaçlar.
Valla.
Kız AYT'den 75 net yaptı arkadaşlar.
Ben size geliyorum.
Ona göre <laughs> şeyinizi alın, neyinizi alın diyordu.
<laughs> Ama TYT. <laughs> TYT kötü ya. AYT'den o kadar yaptın da TYT kötü olunca tabii.
TYT herkesin kötü be.
İşte TYT belledi ya.
İşte o yüzden Leyla ile beraber tavsiye videosu
Şansımıza. Yapacağız bunu.
yapalım. Bunlar da çalışkan. <laughs> Hepsimiz.
Tamam. Evet geliyoruz. Buradan dönüyoruz.
Şu anda nerede olduğumuzu söyleyelim.
Şu anda.
Zincirlikuyu metrobüste indik ve Beşiktaş'a ineceğiz.
Aynen.
Okula. Ama Leyla bu yoldan nefret ettiğini söylüyor. Eviniz uzaksa gelmenizi <laughs> tavsiye etmiyor.
Asla hayır gelmeyin. <laughs> Aynen serviste düşünmeyin. Hiçbir şey düşünmeyin. <laughs> Gelmeyin buraya.
Küçücük bir kız kocaman gözüküyor.
Gözüküyor da azıcık işte.
SSAL.
Leyla'nın uzaklık anlayışı.
Şu an
Kapı çarparsa düşersin kız.
Evet kız yavaş.
hızlı tutuyorum.
Tamam ben böyle gelmek istemiyorum ya.
Neden?
Ahmet bas.
Leyla, bu arada sen bence şeyden bahset.
Evet.
Hocalardan, eğitimden,
<laughs> Hemen bahsedeceğim.
ortamdan. Sesimiz geliyordur inşallah bu arada.
Ne kadar sıcak. Şimdi bazı hocalarımız gerçekten çok güzel.
Evet.
Hani mesela iyi ilgilenirler, iyi anlatırlar. 9. sınıftan beri tutarlar bizi. Derler ben sizi çok iyi yapacağım derler. Bazı hocalarımız gerçekten yapar, tutarlar sözlerini. Ama bazı hocalarımız böyle 9'da gelir, biri 10'da gelir, biri 11'de gelir. Hani 9'a çok iyi hocalar gelir, bir anda bakarsın 10'da kötü hocalar gelir, bir anda 50 alırsın hani.
Her okuldaki gibi.
Aynen işte böyle şeyler var.
Hı hı.
Burası lise. <laughs> Ama mesela hani eviniz buraya yakın, puanınız tutuyor, gelin yani.
<laughs>
Belki hani şu an hazırlık oldu.
Ev yakınlığı çok önemli. Hazırlık mı var artık?
Hazırlık var artık. Hatta bala da geldi Beşiktaş Anadolu'ya.
Ha, iyi olmuş aslında bence.
Aynen işte. <laughs> Yani belki hocalar değişebilir hani.
Oh.
İnşallah değişik güzel öğrenciler çıksın oradan.
Sen çıkmışsın.
Oo.
Şu an bizi kötü durakta indirdiler.
<laughs>
O yüzden <laughs> kötü durak orası.
Ya bastık yani, bastık. Neden durmadın ya?
Ben bastım abi, bana ne?
Biraz ortam nasıl? İnsanlar.
Ortam gayet iyi. Arkadaşlar gerçekten iyi. Hani öyle kötü bir ortamı yok.
Ve serserisi var mı?
Ben serseri yani
Olmaz abi, Beşiktaş. <laughs> Okul.
eğer olmak istersen serseri seni o kadar tutmazlar bence. Hani bilmiyorum, ben o kadar
Okuldan kaçabiliyor musun? <laughs> Sordum sorulara bak.
okuldan ben çok kaçtım. Aşırı kaçtım hani. O kadar kaçtım, benim evim uzak zaten.
Zaten Beşiktaş'ta bakın arkası sahil hani.
Aynen. Bir kaçarım, bir kaçarım ama ya ben arkadaşımla aşırı kaçtım yani.
Ay.
Ama şey için bak, son sene niye kaçtım? Ders çalışalım, hani dershaneye gidelim erkenden.
Ha.
Neden bizi burada tutuyorlar?
Ya ben baldaydım ve 1.30'da çıkıyorduk.
<laughs>
1'de çıkıyorduk. Yavrum kaçta çıkıyor?
Ya bizi tutuyorlardı ya.
Saatlerini söyle, okul saatlerini söyle.
Bak şimdi bizim 8 kaçta başlıyor? 8 bir şeyde başlıyor.
Evet.
15-20'de bitiyordu.
İyi.
Yani dakikaları sayıyorduk böyle bitsin diye. Bir de bizim okul küçük. Hani mesela böyle kafanı dağıtmak için bir yere gidemiyorsun yani böyle.
Ha, onu zaten göstereceğim.
Aynen. Bazı sınıflarımız da küçük.
Sınıfları falan.
Hani mesela yukarıdaki bir tane sınıf vardı, çok sıcaktı mesela.
<laughs> Vay be.
Hani çalışamıyorsun. Bütün herkes 28 kişi orada ders çalışıyor.
Aa.
Ses oluyor. Sıcak top sesleri geliyor, bir de bahçeye bakıyor falan. Gelmeyin.
Ben bal için söyleyeyim. Ben balda hiç sıcaklık sıkıntısı yaşadığımı hatırlamıyorum. Yaşadık mı?
Hayır tabii ki.
<laughs> Bizim klimalar
O yukarıdaki
Çok
çalışmıyordu.
sınıflar çok güzel.
güzel esiyordu bayağı bal. Etrafı bomboş çünkü. Neyse.
Oha geldik lan, o kadar da uzak değil.
Geldik bu arada şöyle.
<laughs>
Bayağı aşağıda indirmedi.
Olsun, yürüdük.
Ay.
Aynı zamanda konuşmuş olduk.
Bu yolu tekrar bir de inerken gideceğiz. İnerken daha güzel olacak.
Denize doğru.
Evet.
Burada video çekmek çok kolay ya. Kimse bakmıyor.
Evet.
Seviyorum böyle edit yerleri.
Burası güzel bak. Yani
Yıldız Teknik şuradaymış. Şurada merdiven var.
mal bir merdiven var. Hani bir basıyorsun bir daha iniyor. Bak sana bir göster bakalım. Bir daha yürümen lazım.
Saçma bir merdiven.
Gel biraz başka bir yerden.
Giriş burası mı?
Burası şey, kantin. Oğlum.
İşte böyle bir okul. Net değil.
Bu ne abi? Banka.
Heh. Size geniş çekimle yapıyorum ki daha rahat görebilirsiniz.
Bahçemiz. Ay dur bir dakika.
Güzelmiş bu arada bahçe. Ha?
Orası en güzel. Biz Feyza'yla sadece oraya gidiyorduk. <laughs> Bizim yerimiz orasıydı.
Mekana giriş yapıyoruz.
Burası kantin vardı. Aşağıda da var bir tane.
Hep temiz okul. Yani bayağı boyamışlar.
Ay size var ya o kadar sıkıntı ki.
Manzara gösterelim. <laughs> Burada da burası ne? Kütüphane burası.
Şevket Sabancı.
Sıralar şu an boya yapılıyor burada. Yine de göstereceğim. Allah'ım. Çok sinir bozucu.
Bu ne LGS mi?
Biraz dar sanki.
Hadi BC.
Buralar tuvalet bayağı iyi bence.
Oha.
Bizim okulla kıyaslıyorum da.
Bizim okul ne? Cami tuvaleti gibi.
<laughs> Böyle.
Kız tuvalet kağıdı var bunlarda.
<laughs> Lükse bak.
Bizde sabun yoktu.
Ay biz de elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Harbiden.
Başka ne varmış bakalım. Bu gezdirdiğim kaçıncı okul acaba? Bu da başka bir sınıf. Biraz şey sınıflar korkutucu duruyor. <laughs> Ama manzara harika. Ona lafım yok. Ama sınıflar evet bayağı küçük yani. Kendi okulumla kıyaslıyorum. Balon kocaman sınıflar ama biz kalabalığız da bunlar mesela az kişi. Bakın böyle dışarısı. <sighs> Oha çok güzel, şu olaya çok bayıldım. Bayağı aydınlık sınıf yani, böyle tam pencere olması hoşmuş. Buralarda da ne var? İşte burası bayağı güzel. Aa, çok iyi burası.
Ben bayağı daldım. Burası da bir başka laboratuvar. Kimya çıkıyor aslında. Böyle sınıfları var. Koridor böyle.
Hocalar falan gözüküyordu. Burası dedikodu kaynağı.
Bir şey diyeceğim, bayağı iyi.
Bayağı güzel.
Burası biz girişte girdik de burası üçüncü katmış.
Aynen çaldım bile.
Evet yani okul böyleydi. Gösterdim. Aslında çok bir şey gösteremedim. Var mı benim unuttuğum bir yer? Yemekhaneye, kantin bir şey.
Ya kantin falan aşağıda böyle güzel salonlar var da.
Leyla.
Leylo, şimdi sana sorum, bu okulda iyi ki dediğim bir şey.
Efendim. Arkadaş.
Keşke dediğim bir şey. Keşke şu olsaydı.
Keşke eğitim daha iyi olsaydı.
Okul saatleri.
Keşke ya okul saatleri aynen uzak olmasaydı. Yani çok keşkelerim var da.
<laughs>
Bilmiyorum ya. Hani mesela bir şey deseydi tamam diyecektim yola.
Anladım.
Hani
Şey var mı kulüp falan?
kulüp var ama o kadar böyle
Yurdu var mı?
Aktif mi değil?
çok aktif olan kulübümüz.
Bizim okulda da öyleydi. Çok
Yani kulüpler her yerde var ama ya da senin sosyalliğine bakıyor mesela.
bir şey, tiyatro kulübü falan çok aktifti bizim okulda.
Bizim tiyatro çok iyi aynen.
Burada yemekhane var mı?
Var.
Vay.
<laughs>
Bizim okulda yoktu galiba. Peki kantin fiyatları nasıl? Atıyorum tost.
Nerede ya? Biz oynamak istiyorduk.
Ya her gün yiyemezsin öyle düşün.
5 liradan fazla mı?
Var.
5 liraya yer misin, doyar
5 liraya
Bu ne?
mısın?
Bunun
bir pilav var <laughs> sadece.
Bir tek pilav mı?
Yani tavuk ekmek, tavuklu pilav, <laughs> tavuk ekmek diyorum.
İyi.
Ama güzel, ben çok seviyordum onu.
Ben bizim okulda hep şey yerdim böyle sosisli
Ne
Eskiden çok güzel ha.
oluyordu, pizza tost oluyordu ve 5 liraya doyabiliyordum.
Bu ne?
Su kaç para?
Falan demiştim.
Bu önemli bir kriter.
Evet çok önemli. Hani bilmiyorum ki.
Ona göre tüm fiyatları belirleyebiliriz.
Şuradan olmaz.
Nasıl unuttun kızım?
1,5 falandı galiba.
<gasps>
Ya da 1,25. 1,25 de olabilir.
Bizde 1 liraydı sanırım.
Onda mı?
Evet.
Abi o buçuk lirası bile çok önemli.
Çok önemli.
Aşırı önemli yani.
Okulun manzarasını görüyorsunuz. Bence gayet tatlı.
Bunu mu ısmarlamak istiyordu?
Evet.
Bir gün size bizim okulun Bahçeli Rondo'nun yeni halini de gezdireceğim.
Ama mesela çok mesela böyle hani sporla ilgileniyorsanız bu bahçe size asla yetmez.
Aynen. Onun için bizim okula gelin.
Çok kalabalık oluyor.
Çok güzel bir futbol sahası var.
<laughs>
Voleybol, basketbol, spor salonu da var ekstra. Burada var mı spor salonu?
Ne? Peki ama
Yapacaklarmış olmamış. Sabancı ölmüş.
Olmamış. Ya, <laughs> hüzünlü bir hikaye.
Kıyamam. <laughs> Aynen. Ama ben gülüyorum.
Ağladım. Şimdi bardaklarımız var ya, bunu böyle sektirip oyun oynarız.
Olmadı.
Bir sürü var bundan yanında.
Evet lan. Ben de şimdi gidiyorum.
<laughs> Okulda şey var mı?
Şu renge baksanıza ya. Mükemmel.
Sizin okulda şey var mı mesela, atıyorum SSN kart?
Balkan.
Var. Ama son sene çıkmadı.
12. sınıfa
Bilmiyorum.
Daha önceden mi vardı?
çıkınca
Bizim de hep vardı galiba.
Biz hatta onları böyle yan yana koyuyorduk. Nasıl değiştik, evrim geçirmişiz falan.
Hı hı. Benimki var ya çok farklı.
Ben hiç değişmemişim.
Bir de o gün fotoğraf çekeceği gün lens vardı gözümde.
Oo.
Hani ciddi bir şey olsa bu Damla değil falan derler belki.
Var.
Son sınıfta. Neyse işte. O kartlar da bu arada bize şey işe yarıyordu galiba. Çevre mekanlarda, yemek yerlerinde indirim diye bir şey. Ama hiç olmadı. Değil mi? Bal kartı hiçbir işe yaramadı.
Dediler ki %5 indirim olacak dönerde, yapmadılar.
<laughs> Bakın böyle. Bu da Ahmet ama göstermeyelim.
Ay ben de bir şey yemek istiyorum.
Kız göster, bunda güzel çıktım. Diğerini attım çöpe.
<laughs> Çöpe mi attın gerçekten?
Hayır ama attım.
Bir de bunu bize 5 liraya zorunlu satıyorlar.
Güzel yapmışsın.
Evet.
Ya neden ben aynaya gidip ay ya yapamıyorum ki ben
Nilay güzel gözlerini göster.
Ya.
şeyden.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, benim kadar güzel.
Kameram nerede?
Kullandım ya.
<laughs> Göremiyorum.
Burada aslında ben de göremiyorum ama şurası sanırım.
Okey.
Bakayım ortaya siz misafirsiniz. Al bakayım bunu da.
<laughs> Çorapları böyle halının altına sıkıştırıyorlar ya.
14.
15 Temmuz.
Hayır.
Muşum.
Damla'nın en sevdiğin uğurlu numarası.
4. Yani kolay.
Telefonunun son iki hanesi falan.
İlk bitti.
44. <laughs>
Oo, Leyla götürüyor testi.
Ama bu soruları önceden biliyordum.
Soruları ben soruyorum, o yüzden cevap vermiyorum.
Ben işte.
Hem soruyu sorup hem cevap mı vereyim?
<laughs> Leyla ile Nilay mı kapışıyor?
Evet, o zaman Leyla ile Nilay.
Oha.
Leyla aldı şimdi yani.
Ama şimdi yani
Ama önceden biz bunları yaptık o yüzden.
Leyloş'ta yaptık bunları çok.
Ne yapıyoruz?
Of ya, sıkıldım.
Bence yolda video çekelim. Müzik de açamıyoruz.
Sakıp Sabancı'nın en sevdiğin yönü.
Bulmayalım, bir şey bulalım.
Ya ben artık şey istiyorum ama şu pikniğe geçelim, serelim,
Burası güzel. Aynen bir bulalım.
O zaman hadi kalkalım biz.
O zaman o
içeceğimizi içelim, yayılalım.
Biz kalkıyoruz.
şey yapalım ya. Aynı sıramızı unutmayalım, tamam mı? Buraya kes. Hoplayacağız, sonra zıplayacağız. Oraya gidince ışınlanacağız.
Nasıl? Aa, dur
<laughs>
Hadi biz kalkıyoruz.
ayakta hoplayalım o zaman.
Hayır, ayağa kalk.
Şey yapsak hani
Böyle mi yapacağız?
Ayağa kalksak oraya da otursak mesela.
Tamam bak, o da olur bu arada.
şöyle yapsak, hani hoplamak değil de şöyle,
Oha!
Leyla lan.
aa Leyla kafayı yedi.
<laughs> Yine ulaşmam lazım sana.
Şöyle gitsek nereye gideceğiz?
Yaparız. Aynen. Bir şeyler yapalım böyle.
Oraya sen bir sihirli annem efekti koyarsın.
Hayır, baloncuklar falan.
Nasıl yapacağız?
Bunu da behind the scene olarak yap.
Blend ID mi?
Ahmet ne yapıyorsun korona korona? <laughs>
Ne yaptı?
Öyle yaptım ya.
Maskesini getirmiş yüzüme doğru.
Ay oha.
Ya bu kadar da olmaz ama.
Onu düşünme, aklıma bile gelmedi.
Ahmet tamam biliyorum aklına gelmedi de yani şey
Seni kınıyorum.
Ya tamam.
gülmek için yaptım. Yazık ya. <laughs> Ahmet hep böyle yapıyorum.
Ahmet kalk git buradan, koronalı.
<laughs> Evet artık.
Telefonu da alıp gidiyorum. <laughs>
Düşürürsün.
Kız neden düşürüyor?
Kanka düşürürsün, kılıftan tutma.
Hadi kalkalım. Yeter artık, bize müsaade.
Şimdi iniyoruz. Bu arada <laughs> çok güzel bir renk.
Evet şu an Kadıköy vapurundayız. Ama binmedik.
Ama daha bilmedim.
İşte buyum ya. Çek baby'm.
Yalnız en güzel yeri kaptım bu arada.
Evet. Sıcak insanlar gelmiş ama sıcak gelmeyecek bence dönüşte. Aa bakamıyorum lan. Gözüm sulu oldu.
Ne bu? Abi neler yapıyorsun?
Aynen.
Kız şey yapıyorum, video.
Bence vlogu inince yapalım.
Şaka yapıyorum.
Sonra çok iyi oynadık. Ben Damla Salih mükemmeldi.
Aa, kart oyunu değil mi?
Ondan sonra oynamadan.
Dershanede kaldığımız gece.
Alıyorum şu an.
Al bakalım hadi bak. Bir tanesini ilk başta al, sonra diğeri de gelecek.
Sen benim güçlü kaslı kollarıma güven.
Aa, çok ağır. Az önce yapmıştık.
Evet yaptık hadi.
Bir dakika dur, şu an pozisyonumuz iyi değil. Hadi bir daha şöyle. Ha.
Aa, dur dur. Şu kolum çok şey oldu.
<laughs> Beli ağrıdı çocuğun.
Ama bu da sol şeyim.
Yeah.
Yeah, hadi squat çekin.
<laughs> Havaya kaldır böyle boynuna.
Arkadaşlarımız eşyaları neden bırakıyorlar lan? Sen kimsin ya? Röportajlarına hoş geldiniz. Bugün Kadıköy'de
Teşekkür ederim.
yanınıza 1 milyon dolarlık araba gelse ne yapardınız?
Hiçbir şey yapmam. Sadece bakarım. Yani güzelmiş.
Sizi arabaya çağırsa.
Mükemmelmiş. Kedi geliyor. <laughs> Kediyi al derim yani. Beni ne yapacaksın hani falan.
Ve bugünlük Kadıköy maceramız sona erdi.
Bugün geldi giderken.
Niye çekmeyeyim ki? Leyla bize ne demek istersin?
Boğa.
Boğa var.
Ben böyle güzel.
Kadıköy sokakları ve çok yoruldum.
Ara beni.
Tam olarak öldüm.
Ben de.